Anayasa Mahkemesi'nin vereceği tarihsel bir karar da e, yargıyı Tayyip Bey'in elinden kurtarıp almaktır. Anayasa Mahkemesi'nin tarihsel görevi budur.
C H P H S Y K düzenlemesini Cumhurbaşkanı'nın onayını beklemeden iptal istemiyle Anayasa Mahkemesi'ne götüreceklerini açıklamıştı.
Çünkü
C H P Mersin Milletvekili Ali Rıza Öztürk, H S Y K yasasının yok hükmünde sayılması ve iptal istemiyle yaptıkları başvuruyu Anayasa Mahkemesi'ne sundu. C H P'li Öztürk, H S Y K yasasıyla yapılmak istenenin yolsuzluk dosyasını kapamak olduğunu savundu.
e, bu e, çıkarılan kanun deminden söylediğim gibi e, Tayyip Bey gerçekten kendisini ve yandaşlarını, e, yolsuzluğa karışanları, bakanlarını yargının elinden kurtarmak için bu yasayı çıkartmıştır. Şimdi de Anayasa Mahkemesi e, Tayyip Bey'in elinden yargıyı kurtarmak için öncelikle yok hükmünde kararını vermesini, ardından da iptal kararını vermesini e, diliyoruz. Çünkü eğer yok hükmünde karar verilmediği zaman hepimiz de biliyoruz ki zaten bu yasayla yapılmak istenilen değişiklikler gerçekleşmiş olacak. E, yolsuzluk soruşturmasının doğru bir şekilde yürütülmesini sağlayan savcılar ve hakimler istenmeyen kişiler olarak görevlerinden alınmış olacak ve ayarlanmış hakimlerle, ayarlanmış savcılarla yolsuzluk soruşturması örtülecektir.
Öztürk, hukuki tartışmalar hakkındaki sorulara da yanıt verdi.
Hukuki tartışmalar var tabii, yani e, yasa yürürlüğü girdikten sonra mı e, yok hükmünde sayılmasını istenmesini ya da yasa yürürlüğü girmeden mi sayılmasına ilişkin. Aslında bence o çok önemli değil çünkü e, biz aynı zamanda e, yok hükmünde sayılmasıyla birlikte yürütmenin durdurulmasına ve e, iptaline istedik. Burada e, amaç önemlidir bence.